Merhabalar. Daha önce 30'dan fazla ders anlatmıştım ama bu derslerin görüntüsü ve sesi kötü olduğu için şimdi daha iyi bir kamerayla bütün dersleri yeniden anlatacağım en baştan. İlk dersimize alfabe ile tekrar başlayalım. Das Alphabet, alfabe demek. Almanca'da 4 tane artikel vardır. Das, der, die ve çoğul die. Alfabenin artikeli de das'tır. Das Alphabet. Neden alfabet diye okuduk? Çünkü P ve H harfi F diye okunur. Bu iki harfin birleşmesi F olur. Onun için alfabet dedik. Das Alphabet yani alfabe demek. Bazı harflerin okunuşları farklı, okunuşları farklı olanları yanına yazdım. Başlayalım. A bizdeki gibi normal A. A, B normal. C, S diye okunuyor. S. Bu aslında kelimenin içerisinde böyle geçmiyor ama şöyle düşünebiliriz. Mesela bizim alfabede yumuşak G vardır. Biz alfabeyi okurken yumuşak G deriz. Ama bir kelimenin ortasında geçtiğinde bizde G harfi verir. Yani Çağan gibi, Yağız gibi kelimede farklı geçer. Bunu öyle düşünebiliriz. Sadece burada alfabede okunuş biçimi. C. D normal, E normal, F, F diye geçer. F, G, H. Bizdeki H, H diye geçer. H. I. Bu i'de bilmemiz gereken şöyle bir şey var. Almanca'da I harfi yoktur. I harfi de küçük yazılırsa bizdeki gibi ama büyük yazılırsa noktasız şekilde yazılır. Yani bizdeki büyük I gibi. Küçükse bizdekinin aynısı, büyük I noktasız yazılır. J, J diye okunur. Aslında J diye okunur ama J başta olduğunda Y gibi okunur. Mesela şöyle diyelim. Japan. Japonya. Şimdi bu J harfi biz okusak nasıl okuruz? Japan deriz. Ama öyle değil. J, J dedim ya, Y gibi okunuyor. Japan, Japonya. Bunu öyle düşünelim. K harfi K diye okunur. K. L harfi L. M harfi M. N harfi N. O normal. P o da normal. Q, bu harf bizim alfabede yok. Q. Buna bir örnek yazayım mesela. Quatsch.
Quatsch. Q harfi. Quatsch saçma, saçmalık gibi bir anlamı var. Das ist Quatsch, yani bu saçma, saçmalık gibi. Şimdi R harfine geldik. Bakın burası çok önemli. R harfi önemli bir harf. Çünkü 3-4 farklı okunuş biçimi var. Mesela birincisi, kelimenin sonunda E ve R ile bitiyorsa A gibi okunur. Örnek olarak mesela der Vater, baba demek. Der Vater ya da die Mutter, anne. Yazalım. Die Mutter. Anne. Yani kelimenin sonunda E ve R ile bitiyorsa A gibi. Yani bunu böyle Vater ya da Mutter şeklinde değil de Vater ve Mutter. Bunlar da artikeli. Ben bütün kelimeleri artikelleriyle beraber vereceğim. Çünkü temeli sağlam yapmamız lazım. Artikel Almanca'da çok önemlidir. Daha sonraki aşamalarda mutlaka ihtiyacımız olacak. Çünkü bunlar değişiyor. Akusatifte, datifte, genetifte değiştiği için artikelle öğrenmek zorundayız. Zaten ben anlattığım bütün dersleri, yani benim derslerim gramer ağırlıklı olacak yani. Şimdi ne demiştik? Kelimenin sonunda E ve R ile bitiyorsa A gibi okunur. Ama kelimenin başındaysa R okunur. Mesela örnek Das Radio. Das Radio. Yani burada R'yi okuduk. Radyo. Das Radio dedik. Ama kelimenin ortasındaysa sanki okunmuyormuş gibi. Yani onun da örneği der Fernseher. Der Fernseher yani televizyon demek. Fernseher. Der Fernseher. Yani bunu Fernseher değil de sanki R okunmuyormuş gibi. Fernseher. Der Fernseher. Bir de burada bu R harfini N yaparsak o zaman bu fiil olur ve televizyon seyretmek anlamında olur. Yani Fernseher ne demiştik? Televizyon, ama Fernsehen televizyon seyretmek fiil olur. Zaten fern uzak demek, sehen de görmek demek, yani uzağı görmek. Televizyon da uzağı yakınlaştırdığı için herhalde böyle bir isim takmışlar. Şimdi bunları silelim. Nerede kalmıştık? S. S, S diye okunur. S. T bizdeki gibi, U bizdeki gibi, V harfi V diye okunur. V. Aslında V dediğim buradaki yod gibi düşünün. Mesela bir örnek verelim. Der Vogel, kuş demek. Şöyle önce örneği yazayım.
Vogel. Yani V harfi başta olduğu zaman F gibi okunur. Yani Vogel değil de Vogel veya Vogel, kuş anlamında. Şimdi bu W Almanca'da V olarak okunur. V. Halbuki bizdeki V buydu. Ama zaten bu da bizim alfabede yok ama V olarak okunur bu. Bunun da örneği mesela ne yazalım? Wunderbar yazalım. Wunderbar. Bu da güzel, harika, şahane gibi bir anlamı var. Wunderbar. Yani W, V gibi okunuyor. X, Y harfi Y ve Z harfi de Z diye okunur. Burayı tekrarlayayım. V harfi V, W dediğimiz V diye okunur. X, Y harfi Y ve Z harfi de Z diye okunur. Şimdi Almanca'da bizde olmayan Q, işte W ve X harfleri vardır. Bizdeki Ç, yumuşak G, I ve Ş harfi Almanca'da yoktur. Aslında Ç ve Ş harfi vardır. Şöyle vardır. 3 harfin birleşmesinden Ş, 4 harfin birleşmesinden Ç olur. Şimdi burada S, C, H. Bu 3 harf birleşirse Ş harfini verir. Bizdeki Ş harfini. S, C, H. Mesela buna bir örnek yazalım. Bunu sileyim önce. Mesela schlafen yazalım. Schlafen. Uyumak demek. Schlafen. Yani bu üç harf ne oldu? Ş verdi. Ş harfini verdi. Schlafen. T, S, C, H. Bu dört harfin birleşmesi de Ç harfini verir. Bizdeki Ç. O da mesela Deutsch. Deutsch. Almanca. Deutsch. Ya da Deutschland. Almanya. Buraya Land eklesek zaten Almanya olur. Yani T, S, C, H bu dört harf ne oldu? Ç oldu. Deutsch, Almanca ya da Deutschland, Almanya. Peki burada D, S, C, H harfi de yan yana gelirse bizdeki C harfini verir. Yani onun da örneği mesela der Der Hoca. Evet. Bu da isminden anlaşılacağı gibi hoca. D, S, C, H. Bu üç harf C harfini verdi. Bu dört harf C harfini verdi. Okunuşu da hoca oldu. Der Hoca şeklinde. Bir sonraki A ama noktalı A. Bu büyük, bu da küçük. Bu da E diye okunur. E diye okunur. Mesela der Käse. Der Käse. Peynir demek. Der Käse. Yani bu noktalı A, E gibi okunur. Der Käse. Ü harfi bu normal okunur. Mesela şöyle yazayım. Buraya yazayım aslında. Gemüse. Gemüse sebze demek. Artikeli das'tır. Das Gemüse. Ya da bu Öl. Yağ demek. Das Öl. Bunlar normal okunur. Öl yağ demiştim. Sonnenblumenöl de bizim sulu yağ, sıvı yağ, ayçiçek yağı ne derseniz ayçiçek yağı. O da şöyle yazılır. Sonnenblumenöl. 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 Bu da ayçiçek yağı. Bu harf B harfine benzeyen harf Eszett ya da Scharfes diye geçer. Eszett ya da Scharfes. 2 S anlamında bu uzun okunur. Alttaki iki tane S de kısa okunur. Yani bu da 2 S anlamında, bu da 2 S anlamında. Ama bir tanesi uzun okunuyor, bir tanesi kısa. Örnekleri mesela Eszett'le olan mesela groß. Büyük demek. Groß. Uzun okunuyor. Aslında buradaki mantık şöyle. Ya da öbür örneği vereyim öyle söyleyeyim. Diğeri de mesela şöyle. Der Fuß. Bu büyük demek. Bu da Fuß da ayak demek. Uzun okunmasının aslında mantığı yanındaki sesli harfi uzatıyor. Yani O'yu uzatıyor aslında burada. Groß. Ya da burada U'yu uzatıyor aslında. Der Fuß. Bu uzun okunuyor. Ama iki tane S varsa bu da kısa okunuyor. Mesela das Schloss. Schloss kilit demek. Kilit. Das Schloss. Bu kısa okunuyor. Ya da die Kasse mesela. Die Die Kasse. Bu da kısa okunuyor. İki S olursa kısa. Kasse normal kasa. Alışveriş merkezlerinde ki kasa da olabilir. Die Kasse. A, I ve E, I yan yana gelirse ay diye okunuyor. Ay. Mesela buna örnek Mai diyelim. Mai. Ay nasıl okundu? Mai. Mai Mayıs demek. Yani aylardan Mayıs. E, I'ye bir örnek verelim. Ona da das Bein. Ay. Daha önce söylediğim gibi bütün kelimeleri artikelleriyle vereceğim. Çünkü çok önemli. Ondan artikelleriyle veriyorum. Bein da bacak demek. Bu noktalı A ve U ve E ve U yan yana gelirse bu sefer de oy diye okunuyor. Oy. Yukarıdaki ay diye okunuyordu. Bu da oy diye. Mesela buna örnek verecek olursam Die Häuser. Die Häuser. Häuser burada çoğul kullandım. Evler anlamında. Aslında ev Haus demektir. Artikeli de das'tır. Böyle yazalım. Haus. Şimdi Haus bir ev ama çoğul olduğunda die Häuser evler anlamında. Zaten bütün çoğulların artikeli die'dir. Onun için artikel die. Ama tek olursa artikeli das olur. Das Haus. Bu da evler. Ya da euro mesela. Yani bizim bildiğimiz euro. Euro Avrupa'nın para birimi. Bu da neyle? Nasıl okundu bu? E ve U oy diye okundu. Oy. Euro. Bu da böyle. Artikeli de der'dir ama artikele şimdi gerek yok. Şimdi burayı tekrar silmem lazım. Bir sonraki CH. Burada CH'de şöyle bir ipucu var. Eğer CH'nin önünde ince sesli yani E, I, Ö ve Ü harfi varsa Ş gibi okunur. İnce ünlü. Mesela CH'nin önünde ich diyelim mesela. Ich. Ben demek yani. Ich. Ne oldu? Önünde ince sesli olduğu için Ş harfini verdi. Yani iş oldu. Ya da die Milch. Mesela şöyle bir örnek daha. Die Milch. Süt demek. Die Milch. Ş harfini verdi. Bunlar böyle ince ünlü olursa. Ama kalın ünlü olursa bu sefer de kalın H harfini veriyor. A, U ve O önünde olursa. Mesela das Buch.
Kitap demek. Das Buch. Mesela bu hani yukarıda şey gibi okunuyor demiştim ya, buna buş diyemeyiz. Yani kalın H harfi veriyor. Buch. Das Buch. Ya da bir diğer örnek der Bauch. Mesela karın demek. Der Bauch. Kalın, onu da yazayım. Der Bauch. Ne oldu? C ve H'nin önünde kalın ünlü var. Onun için kalın H harfini verdi. İ ve E harfi yan yana gelirse uzun İ gibi okunur. Yani İ ve mesela bunun örneği der Brief, mektup. Der Brief. Yani İ harfi uzuyor burada. Brief diye. Der Brief. Bu da böyle okunur. Son olarak şu dört tane. Bunu da yapalım. Burayı tekrar sileyim. C, K harfi yan yana geldiğinde sadece K gibi okunur. Mesela die Jacke. Die Jacke. Ceket. Die Jacke. Yani ne oldu? C gitti. Sadece K harfi gibi. Die Jacke. Bu E harfi sonda olduğu zaman çoğunlukla I gibi okunur. Yani die Jacke. I, I gibi okunur sonda olursa. Şimdi burada C, H, S harfi de K, S diye okunur. Mesela ona da der Fuchs. Buraya yazalım. Der Fuchs. C, H, S, K, S gibi. Yani bu tilki demek. Der Fuchs. K, S gibi okunur. Bir sonraki S, T. Burada S, T veya S, P, Ş, T ve Ş, P. Yani buradaki S'ler Ş olur. Mesela örnek. Stuhl diyelim. Artikelini de yazayım. Der Stuhl. Sandalye demek. Der Stuhl. Yani burada Stuhl olmadı. S harfi Ş oldu. Stuhl. Der Stuhl oldu. Sandalye. Mesela SP'ye örnek verirsek spielen mesela. Bu da fiil. Spielen. İ ve E ne oldu? Uzun İ gibi oldu. Spielen oldu. Yani oynamak demek spielen. Yani SP, ŞP oldu. Yani spielen değil de spielen. Ya da sprechen, konuşmak. O da aynı.
Sprechen, konuşmak. Dediğim gibi sprechen değil de Ş olduğu için sprechen oldu. Yani Almanca alfabede bence öğrenmeniz gereken her şeyi öğrendiniz. Umarım faydalı olmuştur. Yani bu dersi hiçbir menfaat beklemeden anlatıyorum. Sadece insanlara yardımcı olmak için. Söz verdim. Yani Almanca hakkında bildiğim her şeyi anlatacağım dedim. Zaten sonunu da getireceğime inanıyorum. Bu dersi burada bitirelim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.